Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle araba oyunlarının sezon ikiye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Türk yapımı Traffic Wrecker oyunu Wrecker oynuyoruz. Hadi. Mavi renk çok iyi. Başka araba. Bunu bedava alabiliyoruz bu arada. Çok tür arabalar var ya. Uydum koptu bile. Oha oha oha. Sonsuz moda bir ekstra hak verir. <laughs> Ya o kadar geri gideceğim. <laughs> Ne mi? Bu da. Broadway vardı, çaktırmayın orada. Çok tatlı. Bunu alabiliriz ama ben kendi hakkım. Ha. Oldu, şimdi başlıyoruz artık. Ee, günlük bonus, e, polis modu, günde polis arabası seçiniz. Polis modu olmuyor. Ama günlük bonusta şu an yirmi sekiz dakika kaldı. yirmi sekiz dakika sonra e, serbest diyoruz. Trafik yoğunluğu birazcık seksen dört olsun. Çöl mü? Sizlere yazıyorum, video durdurup geliyorum. <laughs> Sakın sakın devam. Yavaşlamak için buraya dokun. Ya he he, ama ben böyle istemiyorum. Dur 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 dur. Ayarlar ayarlar. Aa, Konor tuz. Oldu mu? Be, bu da kötü. <laughs> Ben de her şey kötü. Heh. Analog, analog, analog. Ya oğlum bu da kötü lan. Analog güzel aslında. Otomatik. Güzel aslında. Vırrrr. Güzel güzel. Bu arada komba yaparsak her zaman her filmimiz çok iyiydi. Ben niye bu kadar şey yaptım? Oğlum büyük arabalar niye bu kadar hızlı? Ben, ben arabayla yarış yapıyorum. Dur bakayım. Kim kazandı? Vites iki. Oğlum bunlar combo olmuyor. Şşş. Botum ben, bot. Bok anlamında değil bu arada. Oğlum araba sağ sol yapıyor ya. O bre. Lapa adam. Dedim lan. Oğlum ambulans bile yavaş. Tüh. Aradan aradan abicim aradan. Artistlik yapmayın, çok botum.
Burası çok iyi oyun. Arkadaşlar indirme linki aşağıda vardır. He var, sezon ikiye hoş geldiniz tekrardan. He. Buraya tıklayınca evet ben hep hızlı gidiyor zannederdim. Bu arada polis e, drift'te ne oldu? E, uzun süre ara verildi. Oo, ha. Ara verildi arkadaşlar. Ara verildi mi de yani sezon finali yaptık onu yani. Ne yapalım? Sezon finali ama e, bir hafta iki hafta gelmedi video. Yeni arabalara girelim. Trafik Rebel. Uy, fena Allah. İyi geçtik bu arada. Allah. Yok abi bu da kötü oldu ya. Kendim hızlanayım. Manuel değil otomatik. Manuel iyidir. Heh, hanım gaza basayım o kadar iyi. Şöyle hop biraz biraz. Yani bu oyunda pek yapabileceğimiz bir şey yok. Bu arada tepki videoları geliyor. Bölüm bir. Güzel olur. Allah. Arabalar da çok. Oğlum adam sinyal verdi görmedi. Tepki videoları gelecek birazdan. Gülmemeden değil, ben zaten hiçbir şey gülmüyorum. Rahatlatıcı videolar. Arada bu arada hepinize abicim ya. Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir haberim var. on üç abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. O on üç abone Allah razı olsun. Burada benim bir fan kanalım var lan, ne güzel. Hoppala. Seni bulacağım oğlum. Adam bastı gidiyor ya. Ekrandan çıktı. <laughs> Combo. Allah belanı. <laughs> Hemen önem var. Oyunu sıkılabilirsiniz. Abi geç. Bu arada zamana karşı da yapalım. Hemen farklı bir moda geçelim.
En iyisi olmak için birçok şeyin üstesinden gelmelisin.
Ben buradayken canavarlar seni alamaz.
Evet arkadaşlar geldik. Sonsuz çift yön, sonsuz tek yön. Hmm. yirmi iki dakika kalmış ya lan. Hemen sonsuz tek yön diyoruz. Şehir dışı. Hadi. Aa, arabayı değiştirdim. Size bir şey diyeyim mi? Ben galiba videoyu durdurmayı unuttum. Bu arabayı alırken. Hop. Aa, sonsuz çift yön hadi. Tek yönmüş. Çift yön olsa iki yerde. Combo atacağım ha. Kom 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 kom. Combo. Combo atamadı ki. Combo. Oğlum combo atamıyor. Oo, okuyor ama okudunuz mu? Okudunuz mu? Sollarsak diyor lan, ben niye sollamıyorum? Ambulans sollama craft. Sollama craft'a hepiniz hoş geldiniz. Ne o? Sıkıntı ama ya orada. Değil mi? Bu yedi. Oğlum ben yüz kilometrede değilmişim. Araba basmıyormuş ki oğlum. Arabanın benzini iptal normalde de. Zaten arabanın ömrü gitti. Hadi. <laughs> Sen niye aradan geçiyorsun? Oo, yüz doksan iki. <laughs> Arka bu arada video sonunda hemen bir şey göstereceğim. Son kaç skor alırsak ona göre arkadaşlar şu an çok dikkat etmemiz lazım. Brrrra. Oo, combo iki hadi bakayım. Combo iki. Hadi full. Oo, dibinden geçince de oluyor. Tabi böyle olmaz. Hop iki yüz elli. Ben niye gözüm böyle? Yine gözümüz yükseklerde. Dünya geçiyor perde perde. Vuru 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 vuru. Var ya. Hadi yüz. Yüz craft. Hadi yüz craft. Allah. <laughs> Oh yeah. Oo. Şemsiye gibi.